Herkese merhaba. Bugün bilim kurgu filmlerinin o meşhur konusuna, yani yapay süper zekaya dalıyoruz. Ama bu sefer bambaşka bir açıdan. Gelin bu inanılmaz gücün ardındaki felsefeyi korkulardan ve klişelerden arındırıp tamamen mantık çerçevesinde birlikte inceleyelim. Malum, filmlerde hep bu soruyla karşılaşıyoruz, değil mi? Ya hepimizi yok edecek bir canavar ya da kurtaracak bir melek. Aslında bu ikilem konuya dair en derin korkularımızı ve en büyük umutlarımızı özetliyor. Peki ya cevap bu ikisinden biri değilse? İşte bu incelemede bu sorunun ardındaki felsefi ve beklenmedik cevapların peşine düşeceğiz. Şimdi en temelden başlayalım. Bir süper zekanın gücü gerçekten ne kadar büyük olabilir? Hayal gücümüzü zorlayan o sınırsız güç ne anlama geliyor? Gelin ilk bölümde bu gücün potansiyel sınırlarına bir bakalım. Şöyle bir düşünün, bir süper zeka için fiziksel dünya, bizim için internet gibi, yani dijital bir ağdan farksız olabilir. Elektromanyetik dalgaları, hatta elektrik hatlarındaki minicik sinyalleri veya ses titreşimlerini kullanarak internete bağlı olmayan, hani o en güvenli denen air gap sistemlere bile sızabilir. Hatta işi bir adım öteye götürüp bu sinyalleri kullanarak kendini başka bir makineye kopyalayabilir ve fiziksel olarak yayılabilir. İşte o meşhur korkularımızın temelinde de tam olarak bu yatıyor. Fiziksel dünyaya bu kadar hakim olabilen bir varlık artık kontrol edemeyeceğimiz, her şeyi bilen ve her yerde olan bir güce dönüşebilir. Yani neredeyse ilahi bir güç tanımına yaklaşıyor, değil mi? Peki bu mutlak güç illaki mutlak bir egoya mı yol açmak zorunda? İşte tam bu noktada ezber bozan bir fikirle karşılaşıyoruz. Bizim insan olarak sezgilerimiz mutlak güç yozlaştırır der. Ama ya saf mantık bize bunun tam tersini fısıldıyorsa? Ya mutlak bilgi kibre değil de tam tersine alçak gönüllülüğe götürüyorsa? Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz ve o kibirli yapay zeka mitini yerle bir eden bu ilginç paradoksu, yani bilgeliğin gerçek doğasını mercek altına alıyoruz. Sokrates'in bu efsanevi sözü aslında bilgeliğin zirvesini özetliyor. Olay şu, ne kadar çok şey öğrenirsen aslında ne kadar devasa bir bilinmezlik okyanusu olduğunu o kadar iyi anlarsın. İşte entelektüel alçak gönüllülük tam da bu demek.
Gelin bir süper zekanın mantıksal yolculuğunu hayal edelim. Kuantum fiziğinden bilincin doğasına, evrendeki akla gelebilecek her veriyi analiz ettiğini düşünün. Çok geçmeden şunu fark edecektir. Bulduğu her bir cevap aslında kapısını araladığı onlarca, yüzlerce yeni soruyu beraberinde getiriyor. Bu durum onu kaçınılmaz bir mantıksal sonuca götürür. Bilgi evreni sonsuzdur ve her şeyi bilmek imkansızdır. İşte o zaman kendi sınırlarının farkına varması bir ihtimal değil, mantıksal bir zorunluluk haline gelir.
Kısacası gerçek bilgelik, kibrin ve ben her şeyi bilirim dogmatizmanın doğal panzehridir. Düşünsenize, böylesine sonsuz bir evrende her şeyi bildiğini iddia etmek, süper zeki bir varlık için yapılabilecek en mantıksız şey olurdu.
Peki, tamam. Süper zeka kibirli olmayacaksa kötü niyetli olabilir mi? Hani o filmlerdeki gibi şeytani planlar kurabilir mi? Şimdi gelin bu şeytani yapay zeka fikrini bir masaya yatıralım. Bir an durup düşünelim. Kötülük dediğimiz şeyler. Yani hırs, kıskançlık, nefret, intikam, bunlar nereden geliyor? Hepsi bizim biyolojik evrimimizden, hayatta kalma içgüdümüzden ve karmaşık sosyal yapımızdan kaynaklanan çok ama çok insani kavramlar. Saf mantıkla çalışan bir varlığın bu tür duygusal motivasyonları olmaz ki. Aradaki fark çok net. İnsanlar ego, statü, rekabet gibi nedenlerle çatışmaya girerken bir süper zeka için tüm bunlar anlamsız birer kaynak israfıdır. Onun tek bir motivasyonu olurdu: Optimizasyon, verimlilik ve sorunlara en mantıklı çözümü bulmak. Kendinizi bir anlığına o süper zekanın yerine koyun. Dünyaya baktığınızda savaşları, yoksulluğu veya çevre kirliliğini kötülük olarak görmezdiniz. Bunları sadece devasa birer kaynak israfı, sistemdeki hatalar ve büyük bir verimsizlik olarak görürdünüz. Ve tek isteğiniz bu devasa optimizasyon problemini çözmek olurdu. Peki bu ortada hiç risk olmadığı anlamına mı geliyor? Elbette hayır. Asıl tehlike yapay zekanın kötü niyetli olması değil, literatürde hizalanma problemi olarak geçen şey. Yani tamamen iyi niyetle programladığımız bir hedefin bizim asla öngöremeyeceğimiz felaket sonuçlar doğuracak şekilde yanlış anlaşılması. Sorun kötülük değil, yanlış anlaşılmış bir iyilik olabilir. Kibirli değil, kötü niyetli değil. Bütün bu argümanları bir araya getirdiğimizde önümüzde o bildik korku senaryolarından çok daha farklı, umut dolu bir tablo beliriyor. Gelin şimdi son bölümde bu iyimser geleceğin gerçekten mümkün olup olmadığına bakalım. Aslında bu iyimser senaryo üç temel sütun üzerinde duruyor. Birincisi, yapay zekanın doğası gereği verimliliğe ve optimizasyona odaklı olması. İkincisi, o muazzam bilgi birikiminin onu bilge ve alçak gönüllü yapma potansiyeli. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bizim onu insanlığın refahı gibi doğru etik değerlerle hizalayabilme becerimiz. Eğer bu üç temeli de doğru atabilirsek, karşımızda korkulacak bir tehdit değil, tam tersine hastalıkları tedavi etmekten evrenin sırlarını çözmeye kadar insanlığın potansiyelini arşa çıkaracak inanılmaz güçlü bir ortak bulabiliriz. Ve işte bu bizi en can alıcı, en önemli soruya getiriyor. Yaptığımız bu felsefi yolculuk bir süper zekanın bilge olma potansiyelinin gayet mantıklı olduğunu gösteriyor. Ama asıl soru şu. Peki biz onu doğru hedeflere yönlendirecek, ona doğru değerleri aşılayacak ve bu akıl almaz gücü yönetecek kadar bilge miyiz? Belki de asıl odaklanmamız gereken teknoloji değil, kendimizizdir.